Riders Arena online bir robot yarışma platformu. Amacın sana verilen robotu yarışma kurallarına göre en iyi şekilde programlayarak en yüksek skoru elde etmek, oluşturduğun algoritmayla rakiplerini alt etmek ve ödülleri kazanmak. Şimdi sana Riders üzerinde bir robotun nasıl programlandığını göstereceğim. Hazırsan hadi başlayalım. İlk olarak platforma erişmek için web tarayıcımızdan riders nokta A I sitesine girmeliyiz. Sayfanın altındaki login bağlantısından yarışma öncesinde e-posta ile tanımlanacak kullanıcı bilgilerinle sisteme girebileceksin. Riders'ta robot kodlarını geliştirmek için bir robot ve bir sahne verilir. Bu ikisine birlikte proje diyoruz. Açılan profil sayfamda sana ait projeleri göreceksin. Bir projeyi seçip edit tuşuna bastığında varsa daha önceki versiyonlardan birini seçmeni ya da kaldığın yerden devam edip etmeyeceğini soracaktır. Kısa bir yüklemeden sonra karşımıza bir editör açılacak. Bu editörün adı RIDE. Hadi şimdi örnek bir projede RIDE'ı kullanarak robotumuzu programlayalım. RIDE editörü açıldıktan sonra ilk yapman gereken sol bölmedeki Riders logosuna tıklayıp açılan Riders Project Tree bölümünün en altındaki Build Project satırına basmak. Sahne ve robotu içeren projemiz kısa bir sürede derlenecektir. Derleme başarıyla tamamlandıktan sonra sol bölmede Simulation adında yeni bir alt bölüm açıldığını görebiliyoruz. Ve bölümdeki Start satırına tıkladığımızda sanal robotumuz ve ortamımız çalışmaya başlayacak ve simülasyon ortamımız ekrana gelecek. Bu projede ekran ilk açıldığında robotumuz gözükmüyor. Robotumuz duvarlardan oluşan bu labirentin sol tarafında bizden komut bekliyor. Labirentin sağında ise hedefimiz var. Kolay gözüküyor değil mi? Ama öncelikle navigasyon. Bilgisayar faresinin sol tuşuna basılı tutarak ekranı kaydırdık. Shift tuşuna veya farenin tekerleğine basılı tutarak bu işlemi yaptığımızda ise ekranı bu şekilde döndürebiliriz. Farenin tekerleği zoom in ve zoom out ile yaklaştırma uzaklaştırma işlemini yapar. Eğer çok fazla yaklaşır veya robotumuzu ekranda bir şekilde kaybedersek simülasyonu resetleyerek robotu ilk konumuna alabiliriz. Simülasyon ekranını kapatıp yeniden View Simulator satırına basarsak da sahneyi ilk haline geri döndürebiliriz. Şimdi robotumuza geri dönelim. Fark ettiğin gibi robot hareketsiz. Çünkü onu hareket ettirecek bir kod henüz yazmadık. Hadi kodumuzu nasıl yazdığımıza da bir bakalım. Notes kısmına geldiğinde kodlama yapabileceğin hazır bir dosya bulacaksın. Bu dosyayı açarak kodlamaya başlayabilirsin. Biz robotun için bir kütüphane hazırladık. Bu kütüphanenin dokümanını da şurada bulabilirsin. Gördüğün gibi tüm komutlar ve açıklamalar bu dosyada yazılı. Evet, şimdi hazırız ve hadi bir örnekle robotumuzu hareket ettirelim.
Yeniden Nodes kısmındaki kod ekranımızı açalım ve hem robotu hem de kodu aynı anda görmek için bu ekranı sağ tarafa sürükle bırak ile taşıyalım. İlk olarak basit bir komutla başlayalım. Move komutu. Kod editörümüz kodlama yaparken otomatik tamamlama ve komutla ilgili parametre bilgilerini gösterir. Kodumuzu tamamladıktan sonra yapmamız gereken tek işlem simülasyon bölmesinden reset satırını seçmek. Bunu yapınca kısa bir sürede simülasyonumuz yeniden başlar. Robotu ilk konumunu alır ve kodu çalıştırır. Bakalım bu komut bizi hedefimize ulaştırabilecek mi? Tabii bu gözüktüğü kadar basit değil. Bunun için ek bir şeylere ihtiyacımız var. Resetleyelim ve robotumuzu tanımaya devam edelim. Ne mutlu ki robotumuzun üzerinde farklı sensörlerimiz mevcut. Bunlardan bir tanesi mesafe algılama sensörü. Robotumuzun önünde bu sensörden üç tane var. Mesafe algılama sensörleriyle etrafımızdaki objelerin bize olan uzaklıklarını ölçebiliyoruz. İhtiyaç duyacağımız diğer bir araç ise yine basit bir komut. Bu sefer dönme komutu, yani rotate. Riders'da her şey olduğu gibi bu komutu da hemen deneyebilirsiniz. Artık biliyorsun, kodu yazdıktan sonra hemen denemek için reset'e basmak yeterli. Robotumuz kendi ekseni etrafında dönerken sensörlerinden gelen bilgilerin de canlı olarak değiştiğini görebiliyor musun? Mesafe sensöründen aldığımız ölçümleri kullanarak robotumuzu bitiş noktasına duvarlara çarpmadan götürecek kodumuzu yazmaya şimdi hazırız. Sensörlerden gelen mesafe bilgilerine göre robotumuzu döndürmemiz yeterli olacak gibi. Bunun için örnek olacak kodumuzu yazalım. Ve ardından reset ile simülasyonumuzu yeniden başlatalım. Bu kısımları biraz hızlı geçebiliriz. Gördüğün gibi robot sürekli kendini orta noktada tutarak hedef karoya gelebildi. Ancak durmak için bir kodumuz yok. Bunu da sen ekleyebilirsin belki. Ne dersin? Son olarak editörde işimiz bittiğinde stop tuşuna basarak simülasyonu sonlandırmayı unutmayalım. Aksi takdirde simülasyon bulutta çalışmaya devam eder. İzlediğin için teşekkürler. Artık yarışmaya hazırsın. Rakiplerin seni bekliyor.